Herkese merhaba. Bu videoda Sağlık Bakanlığı'nın yeni duyurmuş olduğu Hayat Eve Sığar uygulaması nasıl kullanılır bundan bahsetmek istiyorum. Uygulamaya tıkladığımda beni şöyle bir arayüz karşılıyor arkadaşlar. Uygulamada online COVID-19 testi yapabiliyoruz. Aynı zamanda aile takibi de var. Aile bireylerimizi uygulamanın içinde ekleyip durumlarını takip edebiliyoruz. Konum servislerine izin verdiğimizde risk bölgelerini de görebiliyoruz aynı zamanda. Yani riskli bölgeye yaklaştığımızda bize uyarı veriyor. Şimdi hesabımızı doğrulayıp uygulamaya geçiş yapalım. İlk önce buradan cep telefonu numaramızı giriyoruz. Daha sonra bize bir doğrulama kodu geliyor. Doğrulama kodunu girdiğimde hesabım doğrulanmış oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabım doğrulandı. Konumuza erişebilsin mi diyor. Evet diyorum. Bluetooth servisini açmalısın diyor. Ona da tamam diyorum. Uygulama bizi buradan gördüğünüz gibi yönlendiriyor. Daha sonra sağlık durumu kısmından ufak bir test yapıyoruz. Buradan tamamlaya tıklıyorum. Durumunuzu süre tamamlandıktan sonra tekrar güncelleyebilirsiniz diyor. Şimdi benim asıl göstermek istediğim yer yoğunluk kısmı arkadaşlar. Buradan evet'e tıklıyorum. Şu an evimde bulunuyorum. Yine buradan kaydolmam gerektiği yazıyor. Buradan bilgilerimi doldurup kaydoluyorum. Şimdi bilgilerimi doldurduktan sonra en başında evde izolasyonun düşük olduğu bölgedesiniz diyor. Şimdi üstten riskliye tıkladım. Çok yüksek riskli bölgedesiniz diyor. Enfekteye tıklıyorum. Enfekte yoğunluğunun çok yüksek olduğu bölgedesiniz diyor. Şu an evde izolasyona tıklıyorum. Evde izolasyonun çok yüksek olduğu bölgedesiniz diyor. Halbuki az önce evde izolasyonun düşük olduğu bölgedesiniz diyordu. Galiba bir güncelleme yapılması gerekiyor. Tam anlayamadım. Ya zaten uygulamada görmesem de bulunduğum bölgenin riskli bir bölge olduğunu az çok biliyorum. Ama kafamı karıştıran şey şu. Yani ilk girdiğimde evde izolasyonun düşük olduğu bölgedesiniz deme sebebini anlayamadım. Ya da tam harita yüklenmediği için mi böyle bir yazı çıktı? Onu tam olarak anlayamadım. Eğer anlayanınız varsa yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Aynı zamanda gördüğünüz gibi vaka sayıları falan altyazı olarak geçiyor. Uygulama kabaca bu şekilde kullanılıyor. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.